Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün WrestleMania kırkın ilk gecesine canlı reaksiyon çekiyorum. Ee, full reaksiyon olmayacak, sadece önemli yerlere, güzel yerlere reaksiyon e, gelecek. Keseceğim, uğraşacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Yeni intro yapmışlar. Geçeceğim ya. Bakalım nasıl bir şov olacak ya. Triple H geldi. Greatest WrestleMania of All Time dediler. Ya inşallah gerçekten güzel şov yaparlar ya. Ya çok büyük korkum var. Sabahtan belli bu arada. Bugün saçım kötü bu arada. Sabahtan belli bir korkum var. İnşallah güzel yaparlar. Yani kötü şov yap- yaparlarsa kötü. Welcome to WrestleMania mı diyecek? İnşallah güzel şov yazsındır bak.
Welcome to a new time. Welcome to a new era.
New Era falan filan geç geç.
Welcome to
WrestleMania. Hadi bakalım başlıyoruz. Ya inşallah güzel olur. Çok korkuyorum. Ya kötü olacak gibi hissediyorum ama. Yani ben
And ladies and gentlemen, I cannot believe that this is the fortieth WrestleMania.
WrestleMania yirmi dokuzdan bu yana WrestleMania'ları izliyorum. İlk defa kötü olacak diye bir düşüncem var.
A double header this weekend in Philadelphia.
Ama inşallah kötü olmaz.
My life is going jealousy.
J, J Jimmy maçındayız.
That's not good. That's not how real brothers My brother and I act.
Bakalım.
Oh,
Birbirlerine super kick vuruyorlar. Jey gel bana vur falan diyor. Bakalım.
but it shouldn't be in this case.
Dediğim gibi her yere reaksiyon çekmedim. Sadece güzel yerleri keseceğim böyle.
Has to do with jealousy. Bottom line, Jey had an opportunity to, but also
Ya bu maç Jey kazansın ya. Hadi Yiğit, hadi kazan.
Claims it on his own. Now the whole
Ben Jey'i tutuyorum bu maç. Anladınız zaten.
city that he goes to. Jealousy is
Jimmy sucks. Jimmy sucks.
He has reared its ugly head when it's
Ne super kick döndürdüler var ya, deli gibi super kick vuruyorlar ve super kick'in şeyini azalttılar bildiğin. Değerini azalttılar. Ne gerek var bu kadar?
That's why he sucks. His brother in the mouth. We have no top rope with Jey in all trouble.
Aa, dalga geçiyor. Yapacak mı? Kar.
Nobody home as Jey on Slay.
Jey kalk bakayım şimdi.
Now Jey goes oh,
Sen de super kick vur. Önünüze vurun ya, geçin valla.
point in this matchup for
Aa. Aa bak Jimmy şey yapıyor.
Jey showing compassion for his brother Jimmy.
Yanlış yaptım, affet beni gibi bir şey yaptı.
Deal the death blow with Jimmy getting
Bakalım ne olacak ya şu an. Ama maç olarak çok kötü bak. Dümdüz bitmesin ya. İnanma Jey, inanma. İnandı, yedi. Vallahi yedi. Low blow yedi şu an. Gitti low blow. Gitti ya, low blow yedi bu arada. Çok net yedi.
Jimmy begging for forgiveness.
Yiyecek gibi. Bakalım. İnanmayıp vursa çok güzel olur ama şu an inandı gibi. Dur bakayım. Elini uzatıyor. Jimmy. Ha, yapma işte, vuracak ya. Yapma işte, kesin vuracak. Kesin vuracak. Jimmy. Dur bakayım, kalkamadı bir. Bak kesin vurdu. Kesin vurdu. Ya vurdu ya. Ya vurdu. Ha, Jey gitti. Uso Splash yaptı. Jey kaybetti ya. Daha buradan atamaz. Kaybet. Attı. Helal be, attı. Tamam, al artık buradan. Al.
Relationship, the audacity. Brother wanted it all along. He never wanted this to happen.
Ne yapacak?
He never wanted this rift. He never wanted the fracture in the relationship.
Şu an Jimmy bayağı şey yapıyor.
He wanted to be with his brother.
Ya Jey hadi karşıla şunu, bir şey yap ya.
Bloodline and Roman Reigns, and this is how he
Jimmy kazanmasın. Jimmy nereye kazanıyor? Jimmy ne alaka Jimmy ya? Kazanmasın Jimmy. Ama spear yaptı. O nasıl spear ya? Jey vallahi spear yapma ya. Jey spear yapamıyor ya. Arada böyle güzel tutturuyor. Ama şu an mesela çok kötü yaptı. Şurasına yapıyor spear'ı. Aa, Frog Splash. Böyle mi bitti? Kimse gelmedi. Solo nerede? Hadi Rikishi gelmedi. Solo falan da gelmedi. Jey kazandı, tamam. Güzel. Dur bakayım bir Solo falan gelecek mi? Hayır ya, Solo. Daha Solo falan gelmedi. Ne yap? Şu an, şu an bir tık sinirlenmeye başladım. Zaten tag team maçında çok boş boç vardı. Aşırı boçluydu. Ona da çok sinirlendim. Şu an daha da artmaya devam ediyor. Şu main event'te toparlayın bari şovu.
everything in his soul. It went, it went against every fabric in the being of Jey Uso.
Ya kimse gelmeyecek he. Vallahi kimse gelmeyecek.
This is where it all came crashing
Ha, Spear'e bak, böyle spear mi yapılır?
Victory.
Harbi bitti mi bu mu? Harbi bitti, geçtiler ya. Solo gelmedi. Solo şu maça solo gelmedi. Ya ben hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum ben artık ya. Bıktım vallahi bıktım. Bakalım ne ol- şimdi ne olacak? Günther Sami maçındayız.
And at some point, the officials got to think about this thing.
Bakalım. Sami kazanacak bu maçı bence. Zaten işlendi. Kevin Owens da sarıldı. Kesin kazanacak ya.
Sami can't even protect himself right now.
Günther bayağı daha geçti. Günther bugün kaybedecek. Gidecek Money in the Bank'te e, çantayı alacak. Beşinde cash-in yapacak.
His family's here, Eddie.
Güzel senaryo bence. Aa, atlayacak mı? Günther de top rope'tan atlaması yakışmıyor ya. Niye atlıyor? Ne yaptı? Ama nasıl bir atlama? Şöyle bak, kollarını açıp şöyle iniyor aşağı. Öyle uçma şekli mi var?
Didn't even attempt to cover.
Yine mi yapacak? Karşılayacak mı? Yok. Günther yine kazanmasın yeter. Sami alsın git çıksın artık. Bu kadar işlediniz madem. Sami ne yapıyorsun ya? Sami ne yapıyorsun Sami? E, elini kolunu sallıyor. Kalk, böyle mi kalkacaksın? Aha. Ha tamam. Karşıladı bak. Karşıladı. Ge- Of. Çok güzel yaptı be. Brainbuster yaptı. Güzel yaptı. Tamam bitti. Hadi yap. Yap Alabak iki. Yap Alabak iki. Yaptı. Aha. Bir daha yapacak. Bir daha gel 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 bir daha hadi. Bak tuttu. Ya ben biliyorum ya. Vallahi kolay. Aldı. Sami aldı. Bitti Günther. Bitti Günther bitti. Bitti. Say. Bitti. Aha. E niye öyle saydı? Kazandı. Gü- Sami kazandı. Günther gitti. Kazandı ve şu an çok mutlu oldum he. Şov ya, şu an çok kötü bu arada. Ben bu böyle seyirci mi olur abi? Tepki versenize, ne yapıyorsunuz ya? Abi Günther'in kemeri kaybetti. Tepki vermiyor seyirci. Manyak bunlar ya. Ya vallahi bir daha Philadelphia'ya, Amerika'da WrestleMania falan, Amerika'da şov yapmayın. Bu ne ya? Abi bu ne? Günther'in serisi bitti. Günther gitti. Tepki vermiyor. Ya bırak git ya. Böyle seyirci mi olur? Abi ne yapıyorsunuz siz? Yarın Roman kaybederse bunlar tepki vermezse ne olacak? Abi vallahi var ya. Chad Gable da gelmedi. Bir kutlasaydı Chad Gable, Kevin Owens falan geleydiniz mi? Ne olacak sanki? Gelmediler. Ya abi çok kötü şov oluyor ya. Vallahi dedim ama belliydi ya. Vallahi Greatest of All Time falan dersen kötü şov olduğu belli olur. Kötü şov oluyor şu an. İnanılmaz kötü bir şov oluyor şu an. Geç ya. İnanılmaz kötü şov ya. Ne yaptınız ya? Geldik main event'e. Cody geldi şimdi. Rock geliyor. Bu ne? All events. Aa, bak dedim. Bunu da dedim. Hangi videoda dedim? Bir videoda dedim Rock'a özel giriş kesin yapacaklar dedim. Yapıyorlar. Uf, çok güzel olmuş be. Oy çok beğendim bak. Bak şu an çok beğendim ha. Gaza geldim. Bak bir gaza geldik hadi.
Ne oluyor? Oyun teması yapmışlar, böyle olur yani. Süper güçlü yükleniyor gibi bir tema olur ya. Onun gibi bir şey yapmışlar, güzel olmuş bak. Beğendim. Yerde de sanki bir şey mi var? Bir de ışık patlasın bakayım. Yerde bir şey var sanki. Aynen. Aa, Rock gördük. Yerde bir şey var sanki. Bakalım ne çıkacak. Ha, Final Boss. Ha, Final Boss aktive edildi. Oyun tarzı yapmışlar. Güzel olmuş. Aa, bu nasıl bir görüntü? Ateşin içindeyiz. Rock geldi mi gözükmüyor hiçbir şey. Ateşin içindeyiz. Rock'ın normal müziği çaldı bakalım. Şu an ateşin içindeyiz. Sesler geliyor. Şey, lazer sesleri geliyor böyle. Aa, Rock geldi. Ee, Hall of Fame'de verdikleri o People's kemeriyle geldi. Aa, tamam. Aa, bak yere yapmışlar. Yerde bir şey var dedim ya, o yere şey çizmişler. Boğa çizmişler. Güzel olmuş. Oy, çok güzel olmuş be. Bu arada stage'i hiç beğenmedim. Stage inanılmaz kötü ama bu güzel olmuş. Vallahi güzel olmuş he. Beğendim. Rock'a fena şey yaptılar. Yaptı. Curb Stomp yaptı. Biter mi ki acaba?
Can Seth capitalize?
Ya Rock Roman alacak zaten de bu maçı.
Injured knee.
Hadi bakalım. Aa, ikisi de tag verdi. Roman Cody şu an.
Cody and Roman.
Cody tek yumrukla Roman'ı nasıl yıkabiliyor?
Little appetizer for what's going down in the main event of WrestleMania Sunday.
Hiçbir şey demiyorum. Yarın alacak da. Şu ana kadar bu maç bile kötü gidiyor ya. Niye böyle? Ka- Hakem ne yapıyorsun? Aa, hakem senaryoyu mu bilmiyorsun?
Tell it this
Niye orada duruyorsun ya? Vallahi çok boçlu ya. Ya abi bu mu ya?
beginning to feel the W
Bu mu sizin Greatest WrestleMania'nız ya?
They're gonna even the playing field tomorrow night.
Yaptı mı? Hop yaptı.
Cody second row.
Bu mu sizin Greatest WrestleMania'nız?
Goes Roman, and Cody Rhodes now with an opportunity. The American Nightmare's feeling it. Think of what this would do for Roman's confidence, how it could shatter the Tribal Chief's confidence.
Yaptı mı? Yaptı. Uf, güzel yaptı ha. Bak bunu güzel yaptı. Helal lan Cody. Güzel yaptın ha.
Come on, Cody!
Bitmez.
Under the leg of Reigns, kick at it!
Yok. Ya bu maç daha süre, sürer gibi. Rock nerede, Seth nerede yatıyorlar.
Cody now surveys
Ama şu ana kadar hiç beklediğim gibi bir şey olmadı. Main event'teyiz.
the adrenaline beginning to
Şu ana kadar beğendiğim, en beğendiğim şey bu arada incelemede salı günü iki gece aynı anda gelecek incelemesi. Şu an Sami'nin kazanmasını beğendim. Güzeldi. Bir de o kemerlerin ayrılıp şey olmasını beğendim.
staring down at turns his attention
SmackDown'la Raw Tag Team kemerlerin ayrılmasını beğendim.
Cody thinks this is his moment.
Onun dışı şu an hiçbir şey güzel gitmiyor.
And try to put the champ away, but Roman Able to counter.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi uf, güzel yaptılar ha. Bak bunu güzel yaptılar. Bitmez.
Tomorrow, no!
Daha Rock Bottom, People's Elbow, bunları görelim.
Reigns and punch on.
Cody Cutter'a Superman Punch da iyiymiş ha. Ama seyirci inanılmaz kötü. Aa, Roman'ın burnu kanıyor. O nereden kanıyor abi? Bari gerçekçi yapsanız. Şuradan burun mu kanır, kanar? Şuradan. Burası kanamıyor, burası kanıyor. Şurası. İyice saçmaladılar ya. Yapamayacak, yapamayacaksın sen bu spear'ı. Bunu yapamadı ki. Yapamadı. Ya biliyorum abi, yapamadı işte. Bir, iki atacak. Şu an hiç eğlenmiyorum. Şu an hiç eğlenmiyorum. Yaptım. Atak aldı. O nasıl bir harekette yaptı? Aha. Aa, gitti mi? Git. Rock nerede? Aa, attı. Bak bir korktum he. Bir korktum, o öyle giriş mi yapılır?
Shot to this point that Rhodes and Rollins have had.
Dur bakayım Kadı. Bak Cutter yapamadı bu arada.
The ropes.
Ya abi inanılmaz borçlu ya abi. Cody Cutter yapıyor yani. Sekiyor sekiyor. Bak şurayı düşünün. Cody bu parmağım, tamam mı? Bu parmağım Cody. Buradan sekiyor sekiyor geliyor böyle alıyor ya. Böyle sekti sekti böyle düştü. Yani mesela bu Roman normalde böyle alması gerekirken başını geldi şöyle vurdu. Yani olmuyor. Hiç çok borçlu abi. İnanılmaz borçlu yani.
I hate that damn song!
Yani bu reaksiyon, ben diyordum ki yarım saatlik bir reaksiyon çıkar, şu an acaba ne kadarını koyacağım bilmiyorum. Yani yirmi dakikayı geçmez çünkü tepki veremiyorsun. Çünkü ya olan bir şey yok yani. Bir şov yok.
Tribal Chief is right for the picking.
Ne yapabilecek mi? Karşılar.
Over the stop, Roman Reigns looks
Ya Stomp Power Bomb'la karşılamak yani hiçbir şey demiyorum ya. İnanılmaz kötü şov yapıyorlar. Roman'ın saçlar ne oldu öyle?
Reigns now looking
Oğlum Roman'ın saçlar git, ne oldu?
Rollins caught him. Tag.
Hava o kadar soğuk mu ya o, şu an orada? on dereceymiş galiba hava.
Couple of super kicks.
Roman'ın saçlar gitti. Super kick yaptılar.
Roman's down.
Koy, ne yapacaklar? Curb Stomp'tan sonra Roman uçacak mı yani? Ha? Çarpıp ayağa kalkacak ha. Ya öyle bir şey mi var abi? Curb Stomp yapıyor. Yere çarpıp havaya kalkıp Cody... Hiçbir şey demiyorum ya. Atar bunda. Ha, Rock geldi.
Just pulled the official out of the damn ring. This is getting
Abi vallahi yeter ya.
trying to pull himself over the Rock.
Hop gitti. Ya Seth ko- resmen koştu. Abi niye böyle yap- yapıyorlar? Şu an aa, low blow da geldi. İnanılmaz kötü bir şov ya. Spear geldi. Biter mi böyle? Böyle bitmesin bari de şu an burada hakem de geldi. Bitmesin böyle. Bitmesin. İyi bitmedi. Vallahi inanılmaz kötü. Ya şovun hiçbir olayı yok ya. Ya ben hep diyorum. Bir greatest of all time falan demeyeceksin abi. Dersen patlıyorsun. Oo. Heh. Pes ettirirse de yalnız. Pes ettirme be. Abi Roman'ın saçlar niye öyle oldu? Kabardı böyle bir patlamış gibi bir saç şeyi var şu an. Buradan istediğiniz yapın, şu an dönmez ya. Bu şov inanılmaz kötü bir şov. Ya bu kadar isim varken. Aa, giyotini karşıladı. Kırabilecek mi? Ne yapıyorlar? Gün... Ay bu kötü oldu ha. De Rock biraz çeksen mi acaba? Tutuyorsun öyle. Hani acıdığını gerçekten anlasak. Abi SmackDown Raw'da daha iyi yapıyorlar. Ya valla Triple H büyük şov yazamıyor ya. Ya Rock burada, Roman burada, Seth burada. Bak sayayım size şovdaki isimleri. Ya bu kadar isim varken nasıl bu kadar kötü bir şov yapabilirsin? Ya bu daha zor bir şey ya. Kesinlikle daha zor bunu yapması. Ne yapacak? Ha, Mama Rhodes orada. Cody de annesini getirdi. Bunun iyi bak. Bak bu güzel olmuş ha. İyi, annesine laf atıyor bak. O da kalkıp ona mı laf atacak? Tokat atması yok mu Rock'a? Yok. <laughs> Bak bunu beğendim. Mama Rhodes'a laf attı. Ay. Sen onunla ona mı vuracaksın? Ha iyi. Şu an kim tak verdi kime? Hiç çok kaçırdım. Aa, çok güzel. Spinebuster. Hadi bakalım bir People's Elbow görelim sonunda ya. Özlemişim. Hadi. Ya şu her yere reklam almışlar. Onu da söyleyeyim ya. Koskoca WrestleMania'sın. Durdurdum yanlışlıkla. Her yere ya nasıl olabilir? Her yere reklam almışlar. Main event'e bile reklam almışlar. Yanında reklamlar var ya. People's Elbow Cody Cutter'la karşılamak nasıl bir şey? Abi vallahi delireceğim ya. Yap bir de sen onu, ben burada delireyim. Sen onu yap bir de ben delireyim. Heh, geldi Roman. Süper. Oy güzel yaptı ha. Ya Cody çok kötü sattı. Roman'ın saçlar gitgide mağara adamlığına dönüyor bu arada.
Roman neye döndü Roman? Vallahi çok başka bir şeye döndü şu an. Tükürdüğünü gördük abi, ne yapıyorsunuz ya? Aa ne? Ne? Rock'a Spear yaptı. Ne? E, ne olacak, kaybedecekler. Ne olacak şimdi? Kaybet. Aha. Gitti gitti gitti. Aha pedigree. İkisi de pedigree bitti. Vallahi bitti, dur be. Yaptılar. Bitti. Bir, iki. Ay attılar bak, ilk defa. Şu şovda şu ana kadar ilk defa heyecanlandım. İlk defa gerçekten heyecanlandım, helal. Bak şunları yapın daha çok ya. Ay Rock'a, Rock şimdi hesap sorar mı? Rock şimdi hesap sorar mı? E kay nasıl olacak şimdi, çok merak ettim. Bak şu an güzel. Şu an bir güzelleşti. Seth'ten ihanet görmeyeceğiz demek ki. Seth kurtardı. Ya ikisi de ayrıldılar. O, o onu atladı. Ne Prime'mış be. Anladık, Prime reklam ha. Uf tükürdü. Güzel. Yine Mama Rhodes. Aynen. Güzel güzel. Artık bunu yap. Rock Bottom. Masaya Rock Bottom gelecek mi? Geldi geldi. Ne oldu Seth? Onu yön... Bak Cody yapmasın masaya. Bak lütfen Cody masaya yapmasın. Ne oldu reklam orada, ne oldu? Patladınız. Yapmasın bunu, yapmasın işte ya. Ya bunu gerçi SmackDown'da tease ettiler de ya, yapmayın ya. O da ona o SPEAR. <laughs> Roman o nasıl bir koştu ya. Allah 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 deyip girdi böyle resmen. Ne olacak şimdi? Çok karıştı ortalık. Kim kimde şu an ya? Çok saçma sapan iş yapıyorlar. Şu an bir garipleşti. Güzel mi değil mi şu an hiçbir şey anlamıyorum. Roman geldi. Yani tag aldı Roman. Rock'ta mıymış tag? Abi Roman neye döndü? Roman Oğlum Roman mağara adamına döndü bu arada. Roman başka bir şeye evrildi resmen. Saçları inanılmaz kötü oldu. O kadar soğuk mu hava ya? on derece diyorlardı da. Abi Nisan'da değil miyiz ya? yedi Nis altı Nisan'da nasıl böyle hava orada? Yapmayın o zaman Philadelphia'da.
Between the eyes of the American Nightmare.
Ya bu seyirci ne yapıyor ya? Bir We Want Cody deyin, bir We Want Rock, Rocky deyin. Hani bir tepki verin yani.
Make sure Cody doesn't even make it.
Abi bu bile yapmıyorlar. Roman hareket yapıyor işte. Acknowledge me falan filan yapıyor. Buğulamıyorlar bile abi. Ya ne yapıyorsunuz? Vallahi yeter ya. Ya böyle seyirci mi olur abi? Seyirci yaktı şovu bu arada. Şov öyle aman aman derecede kötü değil de seyirci inanılmaz kötüleştirdi. Bazı şovlar vardır kötüdür ama seyirci öyle bir tepki verir ki iyi, iyileştirir. Burada şov kötü, seyirci daha da kötü olunca patladık. Spear mi dönüşe? Yok. Aa, şimdi bakalım ne olacak. Aa, geldi Cross Rhodes'lar üst üste. Rock uf. Kemerle vurdu. Aldı tagı. Bitti galiba. Rock Bottom
Feels like I'm back in the Attitude Era.
yapabilecek mi? Artık yapsın bir zahmet. Artık yapsın bunu bir zahmet. Artık bunu yap. Artık bunu yaptı, güzel. Kötü yaptı. Olsun. Aa, şöyle yaptı. Bunu da yaptı. Bak bu sefer parmağı açmadı. Direkt böyle yaptı. Güzel. Ve bum, gömdü. Bitti. Yarın main event artık şey, Bloodline Rules. Bakalım ne olacak. Hiç beğenmedim. Yani inceleme de neler derim artık bilmiyorum. Hiç beğenmedim. Yani hiç beklediğim gibi bir şov olmadı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yarın artık bakacağız. Artık inşallah güzel olur. Ee,